Abla parayı şöyle çevir.
Daha aşağı indir. Biraz daha aşağı. Aşağı aşağı aşağı.
Nasıl? Olur biraz daha abla şöyle.
Olay ailemden şiddet gördüğüm için eşim tarafından falan. Ondan sonra ben televizyondaki o şiddetten televizyondan numara gördüm. Aradım. Bir ay süreyle görüşüyorduk telefonda sadece. Zaten daha önceden evimi satmıştım ben. Sattıktan sonra işte dedim param var dedim o şahsa, Yılmaz denen insana. Ondan sonra işte gel, gel beni al dedim, aldı. Ondan sonra işte geldik. Terminalde arkadaşı aldı. Arkadaşı aldıktan sonra öbür arkadaşı aldı. Aldıktan sonra bizi şeyin dere kenarında bıraktılar. Evet, gözüme parfüm sıkarak beni dereye ittiler. Evet, jandarma sağ olsun çok yardımı oldu. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Bunlar da bana ders oldu. Başkaları da yanmasın.
Daha önce de herhalde İstanbul'da siz suda atmaya çalışmış.
Evet.
Nasıl oldu anlatır mısın?
İstanbul'da suda değil de şöyle bir hani Cüneyt Arkın'ın bir parkı falan vardı. Bana dedi ki oraya çıkalım dedi. Ben de çıkmak istemedim. Is- ısrar etti. Dedim zaten ben canım canım sıkkın dedim. Çok ısrar etti. Ben yine istemedim. Sonradan bir ara gördü o Cüneyt Arkın'ın arası. Oraya da hatta kendi gitti, ben arkasından gitmedim. Onun düşüncesi öyleymiş ama ben Allah'tan gitmedim. Gitseydim çocuklarla beraber aşağı atardı beni.
Peki burada arabadan nasıl attı sizi?
Arabadan attığı şöyle, midem falan bulandı dedi. Dereye indi. Güya kusacakmış. Ondan sonra kendi indi. on beş dakika falan durdu orada. Sonradan kadın indi aşağıya. Ondan sonra on dakika sonra çocuklar indi. Hava alacağım anne dedi. Tamam kızım dedim ben de. Ondan sonra çocuk battı, ayaklarını ben coplarını soyarken zaten çantamdan parfümü aldı, gözüme sıktı, beni dereye itti. Çantamı alıp kaçtı işte paramla.
Peki siz buna nasıl güvendiniz yani, nasıl gitti oraya?
Güvendim değil. Ben bir kaçış yolu denedim yani. Çocuklarımı benden almasınlar yeter ki istedim.
Paramızı aldık, kurtardık.
Jandarma amcaya çok teşekkür ederim de.
Jandarma abi çok teşekkür ederim.